Değiliz.
Oğlum bunun kutusu falan ne güzelmiş lan.
Güzel oğlum. O kadar altı bin lira para verdik. Kallavi para verdik. Ben bunu geçen yıl bizim şeyden çalmıştım, icraatten.
İlk başta lavuk dendi, sonra dalya dendi.
Bendeydi. Ben çaldım bunu amına. İsmail çaldı.
Sonra çistaka çevirdim ama
İsmail bana verdi. Dedi ki dursun.
Evet.
dalya kaldı. O
Bu dört ay falan benim evde kaldı.
dalya kim çıkardıysa ecdadını.
yedi yüz dokuz alayım.
Ya da sen bana arkadan at. Şunu yapmak istiyorum. Tık tık.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ferkan. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber beş yüz liralık mikrofon versus altı bin liralık mikrofonu kapıştıracağız arkadaşlar. <laughs> Şu anda benim elimde altı bin liralık mikrofon olan Saramonic Blink beş yüz B iki Plus mikrofonu var arkadaşlar. Furkan'da ise elimizde şu anda iki tane mikrofon var arkadaşlar.
imextech K dokuz onu.
Şu anda sesimizi ise altı bin liralık mikrofonla alıyorsunuz arkadaşlar. Devamında kutu açılımından sonra bu iki mikrofonun da dışarıda ses kalitesidir, diğer olaylarda gürültü ve mesafeye göre nasıl bir performans verdiğini sizlerle karşılaştıracağız arkadaşlar. İkisi de fiyat performans olarak nasıl, hepsini öğreneceğiz. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim. Haydi bakalım. İlk başta arkadaşlar size beş yüz liralık mikrofondan biraz bahsedeceğiz. Bunu da Furkan arkadaşımız size anlatacak.
Arkadaşlar mikrofon kutumuz şu şekilde. Açtığımız zaman mikrofon kutumuzun içerisinden iki adet mikrofon, telefona takmak için aparatımız ve bir adet e, Type-C'den iPhone'a dönüştürücümüz çıkıyor. Şuradaki kutunun içerisinde de yine e, mikrofonu şarj etmek için kablolar bulunuyor. Kutu içerimiz bu şekilde.
beş yüz liralık mikrofon olduğu için içinde fazla bir aparat yok arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle beraber altı bin liralık mikrofonumuza geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar altı bin liralık mikrofonumuzun kutusu bu şekilde. Ben içindekileri tabii ki iki hafta öncesinde çıkartmıştım. iki hafta önce almıştım ben bu mikrofonu. İçinde arkadaşlar bu şekilde yanında bir tane taşıma torbası ve onun içinde ise arkadaşlar en son size bu kutuyu göstereceğim. Şimdi ise arkadaşlar bu şekilde mikrofon kutusunu şarj edebileceğiniz bir kablo, iki tane gürültü engelleyici puf ve bu mikrofonu kameraya takmak için bir tane aracı kablo bulunuyor arkadaşlar. Şimdi ise en çok merak ettiğiniz olan kutumuza geçelim. Kutumuz arkadaşlar bu şekilde güzel bir tasarıma sahip. Benim şahsen çok hoşuma gitti ve tabi buyurun bakabilirsiniz.
Hocam bir bakabilir miyim? Hani cidden şöyle elinize aldığınız zaman premium hissettiren bir mikrofon kutusuna sahip.
Evet.
Tasarımı da oldukça yani basit ama şık.
Evet ve sırf bu kutuyu şarj ederek içindeki mikrofonları ve alıcıyı şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde size göstereyim. Şu anda şu anda içi boş arkadaşlar. Çünkü şu anda mikrofonlarla kayıt alıyoruz. Arka planda siz zaten bunların kutu açılışını özel bir şekilde görebileceksiniz arka planda. Bu şekilde içinden iki tane mikrofonumuz çıkıyor arkadaşlar. Ve asıl önemli olan mikrofonlar değil. Tabii ki de bu alıcı. Benim şahsen ben böyle düşünüyorum. Alıcının içerisinde bir tane ekran var arkadaşlar. Bu ekranda tamamen bu mikrofonları kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gürültü ayarıdır, ses ayarıdır. Diğer hepsini bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofon kalitesini zaten bir kısmını burada görebiliyorsunuz. Devamında ise dışarıda çekimlerimiz olacak. Orada da böyle mikrofonların kalitesini vesaire tüm deneylerimizi size ispatlamaya çalışacağız arkadaşlar. Onun dışında ise arkadaşlar bir tane Type-C giriş ve bir tane de şu anda benim telefon takmış olduğum iPhone girişi var arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bunu telefona bağlayabiliyorsunuz. Ekstra olarak ise şöyle mükemmel bir olay var. Bu telefon taktığımız aracıyı çıkartmadan telefon aldığınız ses kaydını duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ise o alıcıya kablolu kulaklık takarak video içerisinde sesinizi duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle beraber dışarıdaki deneylerimize geçelim. Haydi bakalım.
Beko! Lan hadi hadi ama. Anahtar nerede lan bunun? Anahtar içeride kaldı. Zeki arıyor.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi?
Diyorum.
Gözlerim maden oldum
Diyorum ya artık. Amına kodum sana.
Helal olsun vallahi.
Ne yapacağım?
Bir şey soracağım. Lahmacun soğanlı mı yenir soğansız mı?
Duruma göre değişir.
Ne durumu?
Ne durumu mesela?
Mesela diyelim Cuma'ya gidersem yemem. Evet arkadaşlar, şu anda sesim beş yüz liralık mikrofonu alıyorsunuz. Bak şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, şu anda sesim beş yüz liralık mikrofonu alıyorsunuz. Dışarıdayız, rüzgarlı bir hava. Biraz sesim cızırtılı gelebilir beş yüz liralık mikrofon kullandığımız için. Birazdan uzaklık testi vesaire yapacağız. Zaten şu anda hafiften gürültü testi de görüyorsunuz. Şimdi uzaklık testine geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi alabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda konuşmak durumundayım. Konuşuyorum şu anda. Bu şekilde. Bu tarz bir uzaklıktayım. Sesim geliyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi ise yavaştan yaklaşıyorum. Belki sesim gelmiyor olabilir. Şimdi ise altı bin liralık mikrofonumuzun testlerine geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi altı bin liralık mikrofona alıyorsunuz. Ses kalitesini vesaire yorumlarda belirtirseniz yine önceki yaptığım mikrofonun da testlerini bu mikrofona yapacağım. Hadi o zaman şimdi testlerimize geçelim. Haydi bakalım. Mikrofon testini yapmadan önce bunda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Aparatı illa bu şekilde yakanıza takmanıza gerek yok. Burada mıknatıs sayesinde yakanıza direkt yapıştırabiliyorsunuz. Şu şekilde size hemen göstereyim. Bu şekilde mıknatıs yardımıyla gayet güzel bir şekilde takabiliyorsunuz. Şu anda etrafta gürültü duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu engellemenin çok güzel bir yolu var. Şu anda görmüş olduğunuz üzere burası mavi yanıyor. Burada bir tane daha mavi tuş var arkadaşlar. Buraya bir defa tıklıyorsunuz ve burası yeşil yanıyor. Şu anda ise arkadaşlar gürültü engelleme modu mikrofonu açık. Yani gürültülü ortamlarda o görmüş olduğunuz böyle pafları kullanmadan gürültüleri almak durumunda değilsiniz arkadaşlar. Şimdi ise uzaklık testine geçelim. Haydi bakalım. Şimdi sesimi alıyor musunuz bilmiyorum. Önceki mikrofonda yine belli bir uzaklığa gitmişim ve sesim gayet güzel bir şekilde geliyordu. Bu mikrofonla ilgili size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Mikrofonda yüz elli metreye kadar ses mesafesi alabiliyorsunuz. Hatta aradan otobüs vesaire geçse bile, ne bileyim başka insanlar geçse bile sesinizi rahat bir şekilde telefona aktarabiliyorsunuz. Şu anda sesim geliyorsa <laughs> yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde ben havuzun diğer tarafına doğru geçiş sağlıyorum. Beni duyuyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi ise tekrardan yanınıza geliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de mikrofonlarla ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. beş yüz liralık mı fiyat performans yoksa altı bin liralık fiyat performans, bunları hepsini yorumlarda belirtebilirsiniz. Alt tarafta abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.